Bir durumda kalmıyor. Namazı nasıl kılacağız? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, bana Cibril imamlık yaptı. Hazreti Cibril Emin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile etkileşim halinde. Ve yeri geliyor onun muallimi oluyor. Allemahu şedidul kuva zu mirratin festeva ve huve bil ufukil a'la. Muallimi Resulullah'ın. Ya siz de onu böyle adam kılığına soktunuz, hocası yaptınız, sonra ona talim ediyor. Öyle ya, hayattaki somut karşılığı bizim öğre- görerek öğrenmemiz gerektiğini iddia ediyoruz. Ve diyoruz ki lisandan bunun hayattaki karşılığını tam ve doğru olarak kestiremeyebiliriz. Bunun hayattaki karşılığının net ve somut olarak gösterilmesi talimin, öğretmenin gereğidir diyoruz. Sonra bize öğrencimiz soru soruyor. Peki o zaman Resulullah satır dışında o somutu nerede gördü? Resulullah da bir insan olarak onun da öğrenmesinde somutu görmesi gerekmez mi? Evet diyoruz, çok haklı soru sordun diyoruz. Öteden birinin bizim tarafta somut bir şekle girebilmesi lazım. Kim o? Hazreti Cibril Emin. Giriyor mu öyle şekile böyle biz gibi insan olup kıyamda, rükûda, secdede duruyor mu? Allah Azze ve Celle buyurdu ki وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمَ اِذِ انْتَبَذَتْ مِنْ أَهْلِهَا مَكَانًا شَرْقِيًّا. Kitapta Meryem'i de an, hani ailesinden doğu istikametinde ayrılmış, tenhaya çekilmişti. فَاتَّخَذَتْ مِنْ دُونِهِمْ حِجَابًا. Onlardan kendisini bir hicap ile, bir engel ile perdelemiş iken, düşünün kızcağız tek başına özel bir ortamda tenhaya çekilmiş. فَأَرْسَلْنَا اِلَيْهَا رُوحَنَا. Biz ona ruhumuzu gönderdik. Cenab-ı Hak ruhunu gönderiyor. Cenab-ı Hak فَنَفَخْتُ ف۪يهِ مِنْ رُوحِ deyince bazıları Cenab-ı Hakk'ın da ruhu var, bedeni var, kendinden üflüyor böyle zannediyor. Bak Allah'ın ruhu, ruh dediği bir varlık Cenab-ı Hakk'ın kulum dediği gibi ruhum diyor. Yoksa zatının bir parçası, zatının bir kendisi değil. Çünkü o geliyor Hazreti Meryem'e, eğer Allah'ın kendisi olsa de ki ben Allah'ın ruhuyum, ben Allah'ım. Ne diyor? İnnemâ ene rasûlü rabbiki. Ben senin Rabbinin elçisiyim. Kim bu ruh?
Demin girişte okuduğumuz ayette نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْاَمِينَ عَلَى قَلْبِكَ لِتَكُونَ مِنَ الْمُنْذِرِينَ بِلِسَانٍ عَرَبِيٍّ مُبِينٍ. Veya başka bir ayette قُلْ نَزَّلَهُ رُوحُ الْقُدُسِ مِنْ رَبِّكَ, de ki onu Ruhul Kudüs indirdi dediği Cenab-ı Hakk'ın, yahut başka bir ayette ismini verdiği men kâne aduven li Cibril'e fe innehu nezzelehu ala kalbike. Kim Cibril'e düşmansa bilsin ki senin kalbinin üzerine onu indiren odur. Hazreti Cibril Emin, Ruhul Kudüs, Ruhul Emin. Hazreti Meryem'e gönderdi Cenab-ı Hak onu. Peki nasıl geldi Hazreti Meryem'e? فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا. Düzgün bir beşer olarak temessül etti. Bu nice bir şeydir. Bir meleğin, Ruhul Emin'in, Ruhul Kudüs'ün, Hazreti Cibril'in temessül edince düzgün bir beşer olması. Tıpatıp düzgün bir beşer. Öyle filmlerdeki gibi ayaklarının altı nurani, üstünde böyle belli belirsiz ışıklar falan değil. Beşeran seviyya, düzgün bir beşer. Hazreti Meryem karşısında düzgün her şeyle tastamam beşer görünce kalet, korktu, dedi ki inni a'udhu birrahmani minka in kunte takiyya. Ben Rahman'a sığınıyorum senden, şayet sen de sakınan biriysen. Yani ilişme bana dedi. Tenhada yapayalnız kızcağızın yanına gelmiş. Belli ki kötülük yapabilir. Korktu. Onun tas tamam tepkisini ve korkusunu Cenab-ı Hak bize anlatıyor ki temessül edince Ruhul Kudüs nasıl tas tamam bir beşer oluyor. Eksiksiz, kusursuz. O kadar kusursuzdu ki yani beşerin bütün algısına da sahip idi. Resulullah onun hatırına hayatı boyunca soğan, sarımsak yemedi. Li sahibun, benim arkadaşım var diyordu. Rahatsız olur onun raihasından, kerih raihasından diye. Demek ki öyle hani beşer gibi görünüyor ama koku bizim algılarımıza girmiyor. Sadece görüntü yapıyor değil. Beşeran seviyya. Düzgün beşer, kokuyu vesaire, hissi, her şeyimizi bizim o girdiği surette elde ediyor.